Merhabalar, ben Emre Avci. Bugün sizlere Esenler Belediyesi ve Üretken Akademi İşbirliği ile gerçekleşen Dijital Oyun Fabrikası adlı eğitimimin 3. haftasında neler yaptığımızı göstermek istedim. Öncelikle şu an oyunu başlattım ve bir süre sonra bu şekilde görünüyor. Bu haftaki ödevimiz, daha doğrusu projemiz, güneş sistemini yapmak ve buradaki bazı gezegenleri fark etmişsinizdir. Hızları diğerlerine göre daha az, daha yavaş dönüyor. Bunlar gerçeğe gezegenlerin güneş etrafındaki dönüşünü gerçeğe en uygun şekilde yapmaya çalıştığım için bu şekilde oldu. Ve oyunumuzu durdurduktan sonra neler olduğuna hep birlikte bakalım. Öncelikle tek sıra şeklinde dizilmiş olarak şöyle yaptım ve başlattığımızda bir süre sonra tüm gezegenler hızına göre yörüngeye oturmuş oluyor. Bazı gezegenler daha hızlı döndüğü için onlar daha çabuk oturabiliyor yörüngeye. Kodlara bakalım. Aslında bu haftaki gördüğümüz konularda transform'u kullanmak, vektörler, gezegenlerin arkasına giden bir kuyruk gibi olan Trail Renderer kullanmaya ve kaplamalar için de Mesh Renderer kullanmaktı. Kodumuzu ise şu şekilde transform'u çağırarak şuradan da gösterebileceğim üzere herhangi bir güneş veya dünya için kullandığımız bu dönmesi için. Dönme işleminde ben bir tane de boş obje atadım ve bütün boş objeler güneşi baz alıyor. Yani bu şekilde güneşin etrafında dönmelerini sağladım. Ayrıca turn kodumuzu, yani şurada gördüğünüz turn kodumuzu, bu farklı bir deneyimim de olmuştu. Turn adlı scriptimizi boş objelere ve gezegenlere atıp farklı hızlar vererek şurada da gördüğünüz gibi örnek veriyorum. Dünyanın hızı 100 iken Merkür'ün hızı 141. Buna benzer kendi etraflarında ve güneş etrafında dönme hızlarını belirledik. Ve şu şekilde özellikle göstermek istediğim gibi kuyruk eklemek için de Trail Renderer kullandık. Tekrardan başlattığımızda 3. haftamız bu şekildeydi. Skybox konusunda biraz sorun yaşadım. Skybox indiremediğim için bunu da şu şekilde çözdüm. Materyaller kısmında Google'dan indirdiğim fotoğrafımızı burada sağ tıklayarak Create kısmından yeni bir materyal oluşturdum ve bu materyale fotoğrafımızı atayarak materyali Skybox olarak seçtim. Ve bu şekilde etrafta şöyle bir şey oluştu. Skybox konusunda sorun yaşamamın da en temel sebebi internet problemi.
Biraz tam uygun olmasa da olabildiğince yapmaya çalıştım. Oyunumuz başlatıldığında arka planda bir uzay boşluğunu gösteriyor. Ve burada oyunda ışık eklemiştim. Işığı da şu şekilde göstereyim. Mouse'umda küçük bir problem var. Işığı da tam buraya ekledim. Boyutlarını ona göre ayarladım ki oyun kısmında daha rahat olabilirsin. Oyundaki gezegenleri ve kuyruklarını daha rahat görebilmek için. Ayrıca kameraya da bir dönme komutu vererek, yani bunu da tekrardan bir boş obje oluşturup kamerayı boş objeye atadım. Bu boş objenin adını kamera dönme olarak seçtim ve onu da güneşe koyarak belli bir açıda dönmesini sağladım. Ve ortaya bu şekilde bir görüntü çıktı. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar.